Hapishaneye giren çocuk aslında biraz daha suça daha çok bulaşıyor ve daha bu konuda aslında daha çok e, suçla haşır neşir oluyor. Yani cezaevleri, yani hapishaneler aslında bir taraftan bir çözüm yeri değil. Ama diğer taraftan da devlet e, çocuklara yönelik MESEM diye bir uygulama çıkarmış. Bu sefer çocuk işçiliği daha çok eğitimden ziyade çocukları bir iş gücü olarak kullanma durumu da var. Yani buna karşı mesela MESEM'ler halen gündem, veliler eylemler yapıyor.
Hı hı.
Bir taraftan çocuklar e, okula giderken beslenme yetersizliği yaş e, şey yaşıyor. Buna dönük herhangi bir şey de gündem olmuyor. Bu konuda eksik ne yapılıyor?
Hı hı. İşte bunlar her biriyle çok ilişkili aslında. Ee, gerçekten yani bir çocuğun e, yetersiz beslenmesiyle, e, bir çocuğun e, MESEM gibi aslında çocuk işini meşrulaştıran, çocuk işinin önünü kapatan bir sistemin içinde dahil olmasıyla, e, çocukların suça karışmaları hepsi birbiriyle çok ilişkili. Yoksulluğun olduğu yerde, e, geleceğe dair inancın, umudun olmadığı yerde, eğitimden uzaklaşmanın bu kadar yüksek bir oranda e, benimsendiği, içselleştirildiği çocuklar tarafından böyle bir zamanda e, biz e, suçtan ya da işte değil mi hani kanunla ihtilafa düşmekten, e, başkalarına zarar vermekten başka hani ne bekleyebiliriz ki? Hakikaten bugün çocuklar için etkili bir e, hangi mekanizmayı işletiyoruz? Özellikle de gençlik dönemi için söylüyorum, ergenlik dönemi için söylüyorum. E, dolayısıyla bunları çok hani bir birbiriyle ilişkili bir şekilde düşünmemiz gerekiyor. Bunlar hepsi birbiriyle çok ilişkili çünkü. O yüzden işte biz hep bir çocuk politikası diyoruz. Yani sıfır on sekiz yaşı temel alan, çocuk haklarına dayalı, insan haklarına dayalı, çocukluğu bir varoluş tarzı olarak gören, bütün eğitim, sağlık, adalet gibi bütün mekanizmaları içeren ve böyle artık hani siyasetler üstü, hani gerçekten acil bir çocuk politikasına ve belki de aslında çocuklar için bir seferberliğe ihtiyacımız var.